Büyüye maruz kişilerin sıkıntısını kaldırmak için yetkili bir kimsenin bunu kaldırmak için uğraşmasında sakınca yoktur. Bu işi yaparken masraflar çıkıyorsa bunların da o kişiye ödenmesi caizdir. Ancak bu işi ticaret amaçlı yapanların, özellikle pazarlık yapanların Allah rızasından başka gayeler edindiği aşikardır. Böyle bir şey yapmak caiz olmaz. Bugün anlatacağımız hikaye dini kötü emellerini alet ederek anlattıklarımızın hepsini yıkan türden. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Evli bir kadın kocasıyla olan samimiyet ve muhabbetinin azaldığını hissediyor, onunla günden güne soğuduklarını düşünüyordu. Oysa ki bu durum evliliklerinde pek alışık olmadıkları bir şeydi. Ve ne yapacağını bilmeyen genç kadın çareyi arkadaşlarıyla konuşmakta buldu. Arkadaşları ona türlü türlü tavsiyeler vermiş, genç kadın tüm bu tavsiyeleri uygulamaya çalışarak kendisini kocasına hoş göstermeye çalışmıştı. Ancak adam bana mısın demiyordu. Bir süre sonra kocasının hocalık bir durumda olduğundan şüphe eden kadın çareyi tanıdık bir hocaya gitmekte buldu. Yine birkaç arkadaşının tavsiyesi üzerine yola çıkan kadın sahtekar bir adamın yanına hürmetler sunarak gitti. Adam genç ve güzel kadını görünce onun sorununu hemen anladı. Kocasından yana müzdarip olduğunu bildiğini söyleyince genç kadını etkilemeyi başardı. Tahminleri doğru çıkan adam hemen kadına bir reçete yazarak cebindeki tüm parasını aldı. Eline aldığı kağıtla aktara koşan kadın hocanın yazdığı envai çeşit otları, bitkileri topladı. Bunları alıp eve gittiğinde hocanın anlattığı gibi kaynatıp kaynatıp içmeye başladı. Bir süre sonra bunların fayda vermediğini görünce hocaya tekrardan gitti. Adam genç kadını oyalamak için şimdi bu yaptıklarıyla kocasının üzerindeki büyüyü bozduklarını, bir süre sonra Allah'ın izniyle tüm bu sorunların sona ereceğini söyledi. Bu sefer de kocasına içirmek için bir sürü ot yazan sahte hoca kadını kapı dışarı etti. Heyecanla aktara giden kadın aldığı malzemeleri her akşam kaynatarak kocasının yemeklerine katmaya başladı. Çok geçmeden yemeklerin tadında değişiklik fark eden adam karısına kızmaya ve yemeklerini düzgün yapmasını istemeye başladı. Genç kadın tüm çabalarının nafile olduğunu anlayınca ertesi gün hocaya giderek ona bunların hiçbir işe yaramadığını söyledi. Sürekli gelip giderek kendisini rahatsız eden kadından bunalan sahtekar hoca en azından ona iyi bir ders vermek istedi. Bir takım bitkileri kaynatarak genç kadına verdi ve içmesini istedi. Eline aldığı çanaktan birkaç yudum alan kadın kendisinden geçerek bayılıp kaldı. Güzel kadınla birlikte olarak keyif çatan adam işi bittikten sonra bir kenara çekilerek oturup kaldı. Genç kadın uyandığında zorbalığa uğradığını anladığında adama nefret kusarak beddualar etti.
Evine dönen kadın o günden sonra bu olayı kimseye anlatamadı. Gel zaman git zaman hamile olduğunu fark eden kadın bu çocuğun sahtekar hocadan olduğunu anlamıştı. Ancak durumu kimseye izah edemezdi. Hamile olduğunu kocasından saklayamayacağı için sıkıla sıkıla bu durumu kocasına açan kadın onun bu işe çok sevindiğini gördü. Her şeyden habersiz olan adam çocuk sahibi olacakları için çok mutlu olmuş, karısına sarılıp onu kucaklamıştı. Neler olduğunu anlamayan kadın kocasının o günden sonra düzeldiğini görmüş, çocukları olacağı için bu kadar sevineceğini aklından bile geçirmemişti. 9 ay sonra çocuklarını kucağına alan çift gerçekten o günden sonra hiçbir sorun yaşamamış, hep mutlu ve huzurlu olmuşlardı. Yaşadığı o korkunç olayı kimseye anlatmaya cesaret edemeyen kadın bir ömür boyunca her şeyi bir sır gibi saklamıştı. Hocalara ve dindar insanlara karşı ön yargısı oluşan kadın çocuğunu hiçbir zaman camiye ya da dini öğretim göreceği bir kursa göndermemişti. Laik ve seküler bir yaşantıya sahip olması için çabalamıştı. Ancak kaderin cilvesi midir bilinmez, küçük çocuk her fırsatta dini tahsil göreceği bir medrese ya da Kur'an kursuna gitmiş, burada dini ilimler ve Arapça öğrenmişti. İlerleyen yaşlarda meşhur bir molla olan bu kadının oğlu herkes tarafından bilinen ve sayılan bir hoca olmuştu. Dinimiz insanların başına hastalık veya musibet geldiğinde sebeplere başvurmayı tavsiye etmiştir. Hasta olan bir insanın doktora gitmesi ne kadar zaruri ise büyü bozmak için hocaya gitmek o kadar zaruridir. İnsanların elbette şifa bulmak için sebeplere müracaat etmesi gerekmektedir. Büyü bozmak için hocaya gittiğimizde bize vereceği muska veya vefklerin sadece bir araç olduğunu, gerçek şifa vericinin Yüce Allah olduğunun bilinciyle hareket etmek gerekmektedir. Şifayı muskadan veya hocadan beklemek caiz değildir. Temiz bir iman ve salih ibadetlerle netice beklemek gerekmektedir. Kişinin Allah'a sığınması, iman ve ibadet konusundaki titizliği ile büyünün tesir etmesinde etkili olan şeytanın insana yaptığı telkinlere kulak asmaması, şeytanın insanlar üzerindeki etkisini azaltır ve büyünün tesirinden de korunmuş olur. Çünkü şeytanın yaptığı sadece telkin yoluyla korkutmak, şüpheye düşürmek, vesvese vermekten ve temelsiz kuruntulardan neticesi olmayan vaatlerden başka bir şey değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle denir: Şeytan onlara söz verir ve onları ümitlendirir. Halbuki şeytanın onlara söz vermesi aldatmacadan başka bir şey değildir. Ayette geçen ümitlendirme ve söz verme bilindiği gibi geneldir. Ancak konumuzla ilgili olması da söz konusudur. Çünkü insan pek çok şey umar. Hatta kendini umduğu şeylere, yani beklenti ve ümitlerini öylesine kaptırır ki bazen kendi kendisine bile büyüler ve olmasını istediği şeyler için büyücülere gider. Bu da yanlış olduğunu bile bile bu yola gitmesi ve şeytanın bu konuda kendisine teminat vermesiyle olur. Bu genellikle haramla da olur. Yani bir bakıma insan kendisinde büyü olduğunu, birilerinin bu işle ilgilendiğini düşünerek hastalığı davet eder. Oysa gerçek öyle olmayabilir.
Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.